Herkese kolay gelsin. YouTube kanalımı tanıtayım öncelikle size. Yapmış olduğum dijit masası, dijit nasıl yapılır Gerber'de, onu YouTube kanalımda yayınlayacağım. YouTube kanalım Plotter Modelhane Sistemleri. YouTube'a yazdığınız zaman dijit eğitimi oradan izleyebilirsiniz, dijit eğitimini. Ekrana gelelim. Ekranda şurada tik var solda. Simge durumunda bakın. Üzerine sağa tıkladım. Üzerine bir kere sol tıkladım. V dijit. Üzerine sağa tıkladım amblemin üzerine. Açı tıkladığım zaman dijit ekranı açılmış oldu. Yapmış olduğum dijiti ekranda da görebilirsiniz bu sayede. Cursor'ı aldım elime veyahut da mouse, dijitin mouse'u ya da cursor'ı diyebilirsiniz. İki tane isim var. Yaklaş, kontrol panelini göster tam olaraktan. Tam gel, gel böyle. Tam olaraktan dijit kontrol panelini tam olaraktan gör. Buradaki yazılar net görünsün. Bakın Start Piece'e geldim. Parçaya başla diyor. Start Piece. A'ya bir kere tıkladım Start Piece üzerinde. Daha sonra düz ipine geldim parçanın. Şuraya yaklaşır mısın iyice? Gel yaklaş. Bak şurada artı işareti var, görüyor musunuz? Cursor'ın tam ortasında. O artı işaretini tam düz ipinin olduğu yere getirdiğim A, A tıkladım. Boşlukta bir kere yıldıza tıkladım. Daha sonra köşelere geldim. Köşenin formülü arkadaşlar bakın şu yıldızı tam köşeye denk getirdim. A, B, 1. Köşelere A, B, 1 yapıyorum. Köşeye geldim. A, B, 1 tıkladım. Köşeye geldim. A, B, 1 tıkladım. Daha sonra kavisli yer. Kavisli yerlerde A, A, A işlemiyle devam edeceğim. Kavisli yere geldim. Sadece A ikonuna, A butonuna basıyorsunuz. Bu şekilde kavisler oluşmuş oluyor. Köşeye geldim. Yine köşe A, B, 1. Köşe yine A, B, 1. Kavisli yerler A, A, A diyerekten işleme devam ediyorum. Düz yere geldim. Bakın burası köşe yine. A, B, 1 dedim. Daha sonra ekrana gösterir misin? Ekranda kalıbım bu şekilde bakın. Şu işlem bitirmek için burada kontrol paneline gel. Kontrol panelinde Close Piece A ile Close Piece'e bir kere sol tıkladım. Bak şimdi ekrana. Burayı otomatik olaraktan kapattı ekranda. Daha sonra End Put işlemi sonlandır diyorum. End Put'a bir kere tıkladığım zaman ekrana dönüyorum. Ekranda çıkan tabloya tamam diyorum. Akümark alanını açtım. Hangi alana gidiyor bu? Dijit alanına gitmiş olacak. A01 dijit alanına kalıbımız gelmiş olacak. F5'e bir kere bastım. Bakıyorum. Böyle işim. Durdur.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızı beğenmeyi unutmayın.